Ardından nasıl kullanacağımızı gösterelim. İlk baş WordPress admin panelimize giriyoruz. Eklentiler yeni ekleden Ultimate yazıyoruz. Eklentimiz bu. Bunun gibi başka eklentiler de var. Fakat bizi ilgilendiren Shortcodes Ultimate. Şimdi kurduktan sonra bu eklenti yüklemek istediğinizden emin misiniz diye bir uyarı geliyor. Tamam'a tıklıyoruz. Eklenti kurulmasını bekleyelim. Bu sırada da ben size eklentinin ne sağladığını göstermek istiyorum. Onu da örnek olarak göstereceğim zaten. Eklentiyi etkinleştirelim. Şimdi bir yeni yazı ekleyelim. Şimdi uygulamanın wordpress.org'daki resmi sayfasına baktığımız zaman örnekler gözüküyor. Bu tarz butonlar oluşturabiliyoruz. İkonlu butonlar oluşturabiliyoruz. Ardından tabler oluşturabiliyoruz. Spoiler sayfaları oluşturabiliyoruz. Alıntılar oluşturabiliyoruz. Kutular veya galeriler oluşturabiliyoruz. Birçok seçeneğimiz var. Burada seçenekler tek tek gözüküyor. All kategorisinde tamam gözüküyor. Content'ta sadece content ile ilgililer gözüküyor. Box'ta ise işte spoiler kutusu, tab kutusu, not kutusu vesaire gözüküyor. Galeri, data veya diğerleri olarak. Birkaç örnek kod diyelim. Mesela burada YouTube kodu var. YouTube'a tıkladığımız zaman en son eklediğim video burada. En son eklediğimiz video linki gözüküyor direkt zaten. Buraya URL'imizi kopyalıyoruz. Burada videonun genişliğini, yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Responsive yapmak istiyorsak onu değiştirebiliyoruz veya autoplay yapmak istiyorsak bunu yes yapıyoruz. Burada ayrıca ekstra CSS class'ı da yaratabiliyoruz. Ardından insert shortcode diyoruz. Gördüğünüz üzere hiçbir embed kodu girmemize gerek kalmadan videomuz buraya getiriliyor. <clears throat> <coughs> Başka bir kod ekleyelim. Mesela alıntı kodu ekleyelim. Burada da stilimiz default oluyor sadece. Site burayı kullanmamıştım. Bunu bir deneyelim. Buna gerek yok. Insert yapalım. En son yazdığım bu yazıymış. En sonki yazılan yazı da gözüküyor. Görüldüğü üzere alıntı oluşuyor. Tırnak işaretlerimiz var. Gayet hoş bir şekilde gözüküyor. Ve en altta alıntıyla ilgili bu şekilde işte bir deneme yazmıştık ya. Bu çıkıyor. Bunun üzerine URL'e de girebiliyoruz. Baktığımız zaman 2, 4, 6, 8, 10, 11, 55 tane özelliğimiz var. Bunların hepsini tek tek deneyerek, biraz da pratik yaparak yazılarımızda gerektiği yerde rahatlıkla kullanabiliriz ve ziyaretçilerimize daha iyi bir görünüm sağlamış oluruz. <coughs> Ücretsiz bir uygulama olduğu için size hiçbir zarar olmayacaktır ve çok fazla hani sitenizi yoracak bir uygulama değil. Jetpack uygulaması gibi bir uygulama değil. Gayet basit bir uygulama. Rahatlıkla uygulamayı kullanabilirsiniz. Uygulama tanıtımımız bu kadar. İyi günler.